Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kankamla birlikte kankam kanka kanka gebersin. Şimdi bugün kankamla birlikte boklu içecek deneyeceğiz.
Neyse ama.
Boklu dediğim bu dünyanın en boklu şeyi. İçinde kurbağa yumurtası var. Neyse açalım. üç, iki, bir. <laughs> Ben böyle çevirdim, açtı. Neyse dur. İlk başta ben kendime dökeyim. Eğer ölürsem ölürsem babaanne diye anılacağım. Az dökeceğim ben benimkini kankamın.
Ver ben kendimkisini.
Kameradan yapınca böyle oluyor. Arkadaşlar kesmiyorum videoyu. Her boku göreceksiniz. Üstüne, sonra da üstüne su doldurarak deneyeceğiz. Tamam şimdi içiyoruz. Bismillah. Bir dakika benimki. <laughs> üç, iki. Dur gel lan. Gel lan. üç, iki, bir. Ay kokusu çok kötü lan.
Güzel.
Oha ilk defa güzel. İlk defa güzel. Yemin ederim ki ilk defa çok güzel. İlk defa bu kadar güzel yani. Hayatımda içtiğim en güzel şundan. Ben bunu ananaslısını falan ve kavunlusunu denemiştim. Tadı bok gibi. Heh, şimdi sevdin mi kanka? Tamam şimdi bunun üstüne su doldurup içeceğiz. Al kanka benimkini. Ben fazla sevemedim çünkü ben böyle şeyleri sevmiyorum fazla. Gel üstüne su dolduracağız.
Ben çok severim.
Hayır hayır. Gel dökülsün şu. Gel şuraya. <laughs> Gel. Ay pardon az kalsın kankam gözüküyordu. <gasps> Kanka. Ilık su dolduracağız bu arada arkadaşlar. Soğuk suda donabilir. Şaka şaka donmaz. Arkadaşlar çok tatlı bir renk oldu. Şaka mıdır? Pembiş oldu. Sevdin mi? Kankam fazla sevemedi herhalde. Tükür istersen. Ben de içiyorum o zaman. Ay bok gibi.
Sulu ama susuz daha güzel.
Tükürdü kankam. Vallahi susuz gerçekten daha güzel. Azıcık doldur. Onun, onun babam. Gerizekalı. Ver onun yarısını bana. Arkadaşlar babama vereceğim. Kendisi almış yarısını içiyor.
Ya ver.
Dur dur. Arkadaşlar jel gibi hiç sevemedim ama. Kankam belli çok sevdi, içiyor. Luk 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 luk. O, je, o jelleri de sürmüş, ben burada gariban mıyım kardeş? İçiyoruz. Kankam bayağı sevdi herhalde.
Çok güzel. Ben bunu zaten tadına baktım.
Aynısından mı?
Hı hı.
Başkasından mı?
Aynısından.
Arkadaşlar bu arada şunlar kurbağa yumurtası.
Hı hı.
Haberiniz olsun. Sadece içinde jel var, o yüzden fazla bir tık jel var işte. O yüzden olmuyor bir şey. Arkadaşlar bunu nasıl içebiliyoruz? Ben onu anlamıyorum. Ben de fazla sevmiyorum. Bu kadar <laughs> masanın son hali. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar genelde herkes markasını göstermez ama ben göstereceğim bazılarının için.
Sakızıma bakmayın.
Arkadaşlar tadı çok güzel, içebilirsin bu arada. Şöyle jus. Babaannemin götü gibi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardır. Kanka ay götü gözükecekti. Şimdi arkadaşlar bir bay bay çekelim mi artık?
Bir osurmuş.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdi kankamı birazdan geberteceğim.